CHP, İYİ Parti ve SPİ başkanları dondurma şenliği ile ilgili yapılan açıklamaları haberleştiren gazetecilere mikrop hükmünde ifadesini kullanan Demir'e bu sözleri yakıştıramadıklarını belirterek tepki gösterdi. Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir'in mikrop hükmünde ifadesini kınayarak kendisini özür dilemeye davet eden başkanlar, yerel basının arkasında olduklarını söyledi.
Sayın Mustafa Demir, ben de Cumhuriyet Halk Partisi Samsun İl Başkanı olarak soruyorum. 6,5 yıldır söz konusu kurtuluş yolu niye yapılmadı? Milli bayramlarımızın, milli duygularımızın en üst seviyeye çıktığı bu günlerde 30 Ağustos'u ilk adımın şehrinde büyük şölenlerle, kutlamalarla, birlik beraberlik içerisinde geçireceğimiz günlerle geçirmek yerine vatandaşı sahile çağırıyorsunuz, dondurma şenliği düzenliyorsunuz. Bizim çocuklarımız palyaço mu? Diğer taraftan şenliğe vatandaşı çağırıyorsunuz ve diyorsunuz ki dondurmayı ben parayla satıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekili bunu sormayacak mı? Basınımız Samsun'un ilk adımın şehrinde, milli mücadelenin başladığı şehirde bu soruyu sorarsa mikrop mudur? Düşük ahlaklı insanlar mıdır? Sayın Mustafa Demir, kendinize gelin. Kamunun vicdanı adına sizlere bir kez daha sesleniyoruz. Kendinize gelin. Basın bu Samsun şehrinin haber alma hakkının temsilcisidir. Basın sizi sırça köşklerinizden çıkmadığınız, saraylarınızdan çıkmadığınız anlamda halk adına bu soruları soran ve takip eden kurumdur. Ben de Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir daha soruyorum. Sayın Grup Başkan Vekilimizin de basınımızın sorduğu sorular hala orada duruyor. Dondurma dağıtarak, millete dondurmayı parayla satarak vatandaşın aklıyla dalga mı geçtiniz? Bu bir. İki, 6,5 yıldır inşaat halinde duran o mezbelelik orada duruyor. Bu kurtuluş yolunu ne zaman bitireceksiniz? Ya bu şehirde yaşayan Samsunluların milli mücadelenin başladığı ilk adımın şehrinin belediye başkanı olun. Milli duygularımızla alay etmeyin. Basını ötekileştirmeyin. Sizi eleştirenleri yok saymayın. Hatta ve hatta hakaret etmeyin. Samsun'un belediye başkanı olun ya da görevinizle ilgili gereğini yapın, istifa edin.
Basın Türk demokrasinin vazgeçilmez bir unsurudur. Hele her şeyden önce bu günümüz pandemi koşullarında bu zorlu dönemde yerel basının yaşamış olduğu zorlukları bildiğimiz halde hala yerel basına böyle yakıştırmalar yapmayı kınıyorum.
Yönetici makamında olan, kamuda olan herkes eleştiriye, doğru eleştiriye yapıcı bakmak zorundadır. Kendilerini överken iyi ama hatayı görüp eleştiri yapınca hemen yermek, gömmek yanlış buluyorum. Kendini överken iyi ama görülen yanlışları bildirene mikrop denmesini kınıyoruz.
Basına mikrop kelimesiyle hitap etmiş olması ya da tanımlaması tamamen bence boş bulunmuş diyebilirim. Çünkü Mustafa Demir mimardır. Kentimizde il başkanlığı yapmıştır, milletvekilliği yapmıştır ve hatta hatta Bayındırlık Bakanlığı yapmış bir arkadaşımız. Böyle bir konumdaki arkadaşımızın bugün Büyükşehir'de yetki alması konuşmalarına, sözlerine, tanımlamalarına daha dikkat etmesi gerektiğini konumdur orası. Onun için de bir an önce yerel basınımızdan özellikle özür dilemesi ve onlarla ilişkilerini normale çevirmesi lazım. Benim gördüğüm kadarıyla ilişkiler de sıcak değil. Basınla daha samimi çalışması lazım. Kamuoyunu basın aracılığıyla doğru bilgiyle bilgilendirmesi gerekir.
Saadet Partisi Samsun İl Başkanı Salih Şen şunları söyledi. Yerel medya mensubu arkadaşlara, hele hele kim olursa olsun bir insana yapılması hiç de hoş olmayan bir üslupla karşı karşıyayız. Bu şehre zarar veren mikrop hükmünde insanların kapısına yaklaşan seçimlerde gittiğinde cevabını alacağını tahmin ediyorum. Ama bu yetmez, acilen özür dilemesi gerekir. Bu hakaret tahammül sınırlarını zorlayan bir cümle olmuştur. Hele hele bir başkanın ağzına hiç yakışmamıştır. Bir büyükşehir belediye başkanının görevi hakaret etmek değil, icraat yapmaktır. Toplumu sükunete sevk etmek, örnek olmaktır. Bu kadar basit bir muhalefete sabır kalmamışsa mental yorgunluk erken başladı demek ki.